Adadex token ön satışına nasıl katılınır? Sevgili dostlarım, videonun açıklamalar kısmındaki Adadex web ön satış linkine tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Cüzdanınızı bakın sağ üst taraftan Prism yazıyor. Yani buradan bağlamanız gerekiyor cüzdanınızı. Ben şu an bağladığım için MetaMask ve Trust Wallet burada belirmeyecek ama sizde belirecek. Cüzdanınızı bağladıktan sonra bakın 1 BNB karşılığında 7333 Adadex alınıyormuş. Hemen buraya 1 BNB veya 2 BNB veya ne kadarlık almak istiyorsanız, 5 BNB'lik mi almak istiyorsunuz? Buy Adadex butonuna basacaksınız. Şu an bende bakiye yetersiz olduğu için ilerlemiyor. Tokeninizi aldıktan sonra MetaMask veya Trust Wallet cüzdanınıza bakın burada MetaMask ve Trust Wallet cüzdanınıza Adadex'i ekleyin diyor. Buradaki butona basıyorsunuz. Bakın tokeni ekle diyor. Görüyor musunuz? Ben eklemeyeceğim. Zaten ekli 3 BNB'lik aldım. Görüyor musunuz? 22.000 adet. Ben iptal diyorum. Bu şekilde cüzdanınıza tokeni ekliyorsunuz ve buradan da gösterdiğim gibi satın alma işleminizi tamamlayabiliyorsunuz. Bu kadar basit sevgili dostlarım. Trust Wallet ve MetaMask cüzdanınıza nasıl BNB aktarırsınız? Tabi biliyorsunuz BNB üzerinden alınıyor arkadaşlar. MetaMask cüzdanınıza geliyorsunuz veya Trust Wallet, hiç fark etmiyor. İkisi de aynı. Bakın şurada cüzdan adresi var. Görüyor musunuz? Buradaki cüzdan adresini panoya kopyalıyorsunuz. MEXC borsasına geliyorsunuz veya Binance borsası fark etmiyor. Cüzdan diyorsunuz. Spot cüzdanına bağlanıyorsunuz. Spot cüzdanınıza bağlandıktan sonra çekim yazıyor. Çekime geliyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Buradan BNB seçeceğiz. Bakın BNB burada. BNB seçtikten sonra bakın lütfen çekim adresini diyor girin. Yani MetaMask'tan kopyalamış olduğumuz adresi buraya yapıştırıyorsunuz. Tamam mı? BEP20, BSC BEP20 ağında olduğunuza özen gösterin. Ne kadarlık yatırmak istiyorsunuz mesela? Kaç BNB? Mesela 2 BNB. Şu an bende tabii yok. O yüzden kırmızı ibare gösteriyor. Veya 5 BNB veya 10 BNB mi göndermek istiyorsunuz? Açıklamaya aktarma hiç fark etmiyor. İsterseniz de asas yazabilirsiniz. Hiç önemli değil sevgili dostlarım. Gönder butonuna bastıktan sonra tabi artık transfer yapmayı biliyorsunuzdur. Cüzdanınıza BNB gelecek. BNB geldikten sonra az önce gösterdiğim gibi şuradan 5 BNB'lik mi, 10 BNB'lik mi, 1 BNB. Zaten 1 BNB az oluyor ya. 1 BNB'ye 7333 adet veriyor. Yani 1 dolardan listelen, yani listelendikten sonra 1 dolar olsa 7333 ADEX yapıyor. Bu da size hadi 80-90 bin TL gibi, yani o civarlarda bir şey yapıyor galiba. Tam bilmiyorum, yani yanıldıysam da siz düzeltin. Yani şöyle adam gibi para kalsın. Gerçi ben şu an 3 BNB'lik aldım. 2 BNB daha ekleyeceğim birkaç gün içerisinde. Bu kadar basit sevgili dostlarım. Bol kazançlarımız olsun ki olacaklar. Ben Adadex'e güveniyorum. Çünkü adamlar çok sağlam geliyorlar. Araştırdığım ve elde ettiğim bilgilere göre.